Megalodon tarihin en büyük ve en korkunç yaratıklarından biridir. Yaklaşık 2,6 milyon yıl önce Pliyosen döneminde yaşamış olan bu devasa köpek balığı türü dünya üzerindeki tüm köpek balıklarının en büyüğüdür. Tahminlere göre boyu 18 metreyi bulan megalodon 100 ton ağırlığındaydı ve diğer köpek balıklarından farklı olarak tüm zamanların en büyük yırtıcılarından biriydi. Dişleri 18 santimetreye kadar ulaşabilen megalodonun avını kolayca parçalayabilmesi için bu kadar büyük dişlere ihtiyacı vardı. Avlarının arasında balinalar, dev deniz kaplumbağaları ve diğer deniz canlıları yer alıyordu. Megalodon, yaklaşık 2,6 milyon yıl önce neden yok oldu? Bilim insanları, megalodonun yok oluşu konusunda farklı teoriler öne sürdüler. İklim değişikliği, deniz seviyesindeki değişiklikler, av kaynaklarının azalması ve diğer faktörler, megalodonun yok oluşuna yol açmış olabilir. Ancak megalodonun varlığı hala insanları etkiliyor. Bilim insanları, megalodonun kalıntılarına dayanarak, bu devasa yaratığın boyutunu ve anatomisini incelemeye devam ediyorlar. Ayrıca, megalodon hakkında birçok efsane de var. Bazıları, megalodonun hala yaşadığını iddia ediyorlar, ancak bu iddialar bilimsel olarak doğrulanmamıştır. Megalodon hakkındaki ilginç bir diğer noktada, diğer köpek balıklarından farklı olarak, yaşadığı dönemde su sıcaklıkların bugünkünden daha yüksek olmasına rağmen, buzulların varlığına rağmen hayatta kalabilmesidir. Bu megalodonun vücudundaki yağ oranının diğer köpek balıklarından daha yüksek olmasına bağlanabilir. Megalodon hakkında anlatılabilecek birçok hikaye var. Örneğin megalodonun avlarına yönelik birçok belgesel yapılmıştır. Ayrıca birçok filmin ve kitabın konusu da megalodondur. Bunlar arasında The Meg adlı 2018 yapımı bir filmde yer almaktadır.
But that's going to be the other alternative.
What's that?
My daughter.
Jonas!
Did you see Mei Ying? Mei Ying? Mei Ying?
I'll take this.
Mei Ying? Mei Ying? Mei Ying? Mei Ying? Oh, 孩子，Are you okay?
There's a monster and it's watching us.
It's okay. It's just a whale.
Wait, where's Lucy? Where's the mom?